Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir duyuru yapacağız ama duyuru yapmadan önce hemen size gün, saat, tarihleri vereyim. Bugün günlerden 23 Ocak Salı. Evet, 23 Ocak Salı ve saatler 16.57. Ben de dedim ki şu duyuruyu çekeyim, benim için çok önemli bu. Çünkü şimdi şöyle ki hemen duyurumuza başlamadan önce şöyle bir bu videoyu durdurup şöyle bir beğeni patlaması yaparsanız çok sevinirim. Şimdi duyurumuza geçelim. Şimdi gençler, saat şu anda 16.50, daha doğrusu 17.00. Ben de bu videoyu çekeyim dedim. Çünkü bu duyuru benim için, daha doğrusu benim için çok çok önemli. Çünkü hemen konuşmamı yapayım. Şimdi saat şu anda 5, 6.30 gibi, 7 gibi kardeşimle birlikte One on One oynayacağız. Oraya girmeyi unutmayın. Böyle bir canlı yayın yapmıştım ben. Orada biriniz demişsiniz ki "Abi, The Last of Us oyna." Ben de dedim ki tamam, oynayacağım ama şöyle bir şey yapacağım tabii ilk önce. Tabii sizlerin de yorumlarıyla ilerlemek istiyorum. Mesela bir teyzemiz şey demiş. En korkuncunu oyun demiş. Ondan sonra The Last of Us yazmış. Ben de benim aklıma şu geldi. O Last of Us'ı bölüm bölüm, yani seri bir şekilde, yani hikayeli hikayeli yapmayı planlıyorum. Siz nasıl yapmayı planlıyorsunuz? Yorumlara yazın. O yorumlarda okuyorum. Bir de o oyunun içinde böyle böklü, ondan sonra böklü böklü şeyler var. Tıkır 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 var falan. Lütfen ama lütfen çocuklarınıza izletmeyin. Sadece siz izleyin. Çünkü o oyunun içinde en korkuncu var. Ondan dolayı sadece siz izleyin. Yarın da inşallah Allah nasip ederse PlayStation'ı yaptıracağım. Ve oyunumuzu oynayacağım. Oyunumuzu yükleyeceğim ve oynayacağım. O oyunu bitirdikten sonra iki oyun kalacak. İki oyunda birisi Until Dawn, birisi de Metal Gear Solid. İkisinden birinizi tekrar canlı yayın yapacağız. İkisinden birinizin de seçme hakkı sunacağız. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Instagram'da paylaşımlar yapıyorum. Oraya gelin. Çok güzel paylaşımlar yapacağım birazdan saat 19 gibi. Yani 7 gibi. Sizi çok çok seviyoruz. Farklı görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.